Çiçek bile sevgiden anlıyor. Yani çiçekle konuştuğunuzda daha güzel açıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çiçekle ilgilendiğinizde daha güzel açıyor. İnsan daha da aç sevgiye, daha da bir muhtaç.
Amenna.
O yüzden özellikle eşimizden göreceğimiz ilgiyi, sevgiyi ya da işimize göstereceğimiz ilgiyi, sevgiyi hiçbir şekilde küçümsememek, azımsamamak lazım. Bir insan lokantaya gittiğinde hayatında hiç tanımadığı, hiç tanışmadığı, bir daha da karşılaşmayacağı bir insandan tuz istiyor yan masadan. Diyor ki affedersiniz tuzu uzatır mısınız? Olanca nezaketi, olanca efendiliğiyle, kibarlığıyla bir talepte bulunuyor.
Kesinlikle.
Güzel.
Hiç görmedim şu tuzu ver diyeni. Hiç görmedim.
Şu tuzu uzat, uzatsana falan gibi kaba bir şekilde söyleyen yok.
Hiç görmedim abi. Haklısınız. Hiç görmedim.
Halbuki yine söylemeyelim de ya hayatımızda bir daha görmeyeceğimiz adam. Söylesek ne olur? Söylemeyelim, bize yakışmaz.
Amenna.
Ama öncelik sırasına koyacaksak, hak etme sırasına koyacaksak bizim nezaketimizi, kibarlığımızı, efendiliğimizi, iyiliğimizi ilk hak eden eşimiz.
Amen. Amenna.
İlk tatlı dilimizi, güzel sözümüzü ona söylememiz lazım. En çok ona söylememiz lazım.